Eylül ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Tarot Naz ben. Şimdi Kova burcuna bakıyoruz. Evet, yükselen Ay burcu ve Güneş burcu Kova olanlar. Bakalım Eylül ayında sizi neler bekliyormuş? Onlara bakacağız. Alma verme dengesi için lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kova burçları Eylül ayında nelerle karşılaşabilirsiniz? Hemen sizler için tarot enerjisiyle Eylül ayını değerlendiriyoruz. Haydi bakalım. Kova burçları. Hmm, Kupa Prensi. Kılıç onlusu. Oo. Evet. Şimdi Eylül ayında Kova burçlarında Kupa Prensi netleşmemiş birisi var. Düşüncelerinde ve e, yapmak istedikleriyle ilgili e, ikili ilişkilerde bitişler yaşamış olanlarınız varsa eğer Kova burçlarında sırtından bıçaklandığını e, ve ihanete uğradığını, kötü bir bitiş yaşayanlarınız varsa bununla ilgili bir adım atmamak, e, geri dönüş sağlayıp sağlamamak, devam edip etmemek konusunda gelgitler yaşayan ve zihinde e, bunu çalıştıran biri var. Bu e, Kova burçlarında dinleyenlerde beklediğiniz birisi varsa eğer böyle bir durum yaşayanlarınız, bununla ilgili de tabii ki kişi aklınızda ve kalbinizde olan kişi burada net net değil şu anda. Şu an düşünce düşüncesinde var. Evet, e, tekrar birlikte olabiliriz veya geri dönmek, adım atmak için, e, af dilemek için, problemli ve eğer size ihanet ettiyse, hata karşı taraftaysa eğer sizden özür dilemek ve tekrar kendini affettirmek için düşünen, sizden vazgeçemeyen birisi var aslında burada. Sizi çünkü sırtınızdan bıçaklamış. Ama şöyle de bir durum var, şeytan kartı. Çok fazla bağımlılık, bağımlılık enerjisi çalıştırılıyor olabilir. Burada kova burçları ya e, olumsuz bir enerjiye maruz kalıp da bu ilişkileri bozulmuş olabilir. Etrafınızı iyi kollayın. Size zarar vermiş olan birinden de bahseder. Böyle biri varsa etrafınızda üçüncü kişilere meal vermeyin lütfen ilişkinizde. İlk önce analiz edin. Üçüncü kişileri bir devre dışı bırakmanız gerekebilir. Tabii çok fazla bağımlılıklar da çalıştırıyor olabilirsiniz burada. Kişiye bağımlılık, çok fazla bağlılık, unutamama, vazgeçememe, bırakamama gibi gibi zihinde sürekli sürekli bir bağımlılık enerjisi var. Ama belki de sizin için gitmesi daha hayırlıdır. Bunu da bir analiz edin kova burçları. Sizin için faydalı olabilir. Bakın bakalım bağımlılık çalıştırıyor musunuz? İşte onsuz yaşayamayacağınızı mı düşünüyorsunuz? Oysa ki hayat devam ediyor. Ee, kimse e, vazgeçilmez değildir ya da e, bulunmayan birisi değildir. Siz şu an belki de çok fazla bağımlılık çalıştırdığınız için zihninizden bir türlü atamıyorsunuz. O enerjiyi çok fazla çalıştırdığınızdan kaynaklı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Psikolojik bunalımlara da girmiş olabilirsiniz. Bir bıçaklanma, sırtından bıçaklanma var burada. Depresyonda olanlarınız da olabilir Kova burcu Eylül ayında. Lütfen burada bir analiz edin kendinizi. Eğer ki kendi durumlarınıza göre alın, sizi etkileyen veya ilişkinizin arasına giren bir e, negatif enerjili biri varsa hayatınızda, e, onların müdahalesiyle bozulduysa bu ilişki, lütfen orada bir durun, düşünün, ben ne yapıyorum deyin. Bu durumun iç yüzünü araştırmaya bakın. Eğer öyle biri söz konusu değilse hayatlarınızda, kendi bağımlılıklarınızı bir gözden geçirin. E, çok fazla bağımlılık çalıştırdığınızdan karşı tarafı çok fazla bunaltmış, e, yıpratmış, itmiş de olabilirsiniz. Orada bir gözlemleyin bakalım nerede hata yapıyorsunuz. Peki devam diyelim Kova burçları. Eylül'de başka neler yaşayabilirmiş? He, bakın seven birinden bahsetti. Elinde çiçeklerle gelen birinden. Ama siz korku ve endişe çalıştırdığınızdan bu kişinin gelmesini de engelliyor olabilirsiniz. Zihninizi temizleyin. Olumsuz enerji göndermeyin. Hop, hep olumlu düşünün e, ilişkinizle ilgili. Eğer devam etmek istiyorsanız kin, nefret, öfke, intikam duyguları çalıştırırsanız bakın şu korku ve endişeleri de çalıştırıyor olabilirsiniz. O da aslında olumsuz bir enerjidir sizin hayatınızda. Oluruna bırakmaya çalışın. Kendi hayatınıza odaklanmaya çalışın. Eğer bitmiş bir ilişki ise e, bırakın, e, biraz böyle uzak kalmaya çalışın o konudan. Eğer ki problem yaşıyorsanız, e, araya bir mesafe girdiyse onu da düzeltmek için belki de bazen sessiz kalmak, geri çekilmek en güzel e, şeydir aslında sizler için. Bir ikilemde kalabilirsiniz. İki şey arasında kararsızlık çalıştıran e, kova burçları olacak burada. E, burada aslında bu çalıştırdığınız iki şey, e, bakın bu şeytan kartının altında geldiği için e, bu olumsuz enerjiyle ilgili gelgitler yaşayabilirsiniz. Bir duygularınız bir farklı bir farklı, aklınızdaki kişi de ya da e, niyet ettiğiniz kişi, e, hayatınızda olan kişi de bu şekilde olma ihtimali var. Çok fazla gelgitler, bir öyle bir öyle e, kararsızlıklar, e, anı anı tutmayan bazı durumlarla karşı karşıya kalabilir kova burçları. Bu da bilin ki negatif bir enerji dolaşıyor. Ondan kaynaklı aslında istem dışı yapılan, e, çok farkında da olmadan yapılan şeyler. Eğer karşı tarafın e, hayatınızdaki kişi böyle davranıyorsa e, asıp kesmeyin. Öncelikle bir bakın bakalım neden böyle davranıyormuş. Onun analizine gitmeniz gerekiyor olabilir. Kova burçlarına birazcık böyle e, Eylül ayında sakin kalma, fevri çıkışlar yapmama veriyor burada. Aman kova burçları, anlayıp dinlemeden asıp kesmeyin. Enerji kartları ne söyleyecek peki sizler için? Hemen onlara da bakalım.
İyimserlik dedi. Hmm, güzel. Hmm, evet. İyi yönünüzü aktif edin kova burçları. Bakın bu güzellikleri veya birleşmek istediğiniz, hayatınızda beklediğiniz kişi ya da ilişkilerinizin düzelmesini istediğiniz kişiyle daha iyi olabilmek için korkulardan ve endişelerden, o negatiflerden uzaklaşmanız ve iyimser modda kalmalısınız. Karşı tarafa da yine dediğim gibi öfke ve kin, nefret çalıştırmanız sizin zararınıza olacaktır. Çünkü bu korkuları ve endişeleri yenerseniz, yenmeyi başarırsanız eğer maddiyatta da artış, hayatınıza da bolluk, bereket çok çok fazla gelebilir Eylül ayında. Ee, olumsuz enerjilerin bunu e, kestiğini söylüyor aslında. Belki birçok Kova burcunun işleri ters gidiyor. Bir şeyleri yapmasına rağmen işte e, para akışında bir duruş e, söz konusu. Durağan bir evrede olabilirsiniz. Hayatınızda canınız sıkkındır, moraliniz bozuktur, her şey ters gidiyordur. Bunların sebebine dönüp bir bakmak lazım. Sizin çalıştırdığınız o korku, endişe, kin, nefret duygularından kaynaklı alma verme dengesiyle, çekim yasasıyla oluşan bir enerji aslında. Bunun farkına varın kova burçları. Planla ve harekete geç. Bakın bazı şeyleri planlamanız gerekiyormuş hayatınızda. Planlı bir şekilde çalışırsanız eğer e, harekete geçmeniz lazım. Bakın bugün plan yaparsınız e, kova burçları. E, şunu şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye evet planlarsınız ama bir türlü o adımı atmazsınız. Hep ertelersiniz, ötelersiniz. O zaman da başarı sizin için gelmesi biraz zor olur. Tabii ki planlı bir şekilde Eylül ayında bütün e, yapacağınız hamleleri planlayın ve sonra harekete geçin. Sizin için çok daha güzel olacağını söylüyor Eylül ayı için. Enerji kartlarınız buradan geliyor aslında. Peki evrenin mesajı ne olurmuş size? Planlı bir şekilde çalışın ve başarıyı sağlayın. Anka kuşu ve dönüşüm dedi. Yanıp kül olduğun ve acıyı ilişkilerine kadar, iliklerine kadar hissettiğin de kaderin değişecek diyor. Şu an siz zaten sırtınızdan bıçaklanmış hissediyorsunuz. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi. Değişim ve dönüşüme gitmelisiniz diyor. Lütfen ağlayın, üzülün, acınızı sonuna kadar, dibine kadar yaşayın ama pes etmeyin, hayattan vazgeçmeyin mesajı var burada kova burçlarına. Siz ne kadar mücadele ederseniz o kadar çok hızlı ve daha güçlü bir şekilde ayağa kalkmış olursunuz. Melek mesajlarınız ne söyler peki kova burcu için?
Bırak diyor. Bakın size bırak diyor. Bir şeyleri çok fazla bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Büyük ihtimalle birçok kova burcu birçok şeyi e, burada çok fazla bağımlılık çalıştırdığını söylüyor. Bırak. Artık sana veya amacına hizmet etmeyen her şeyi bırakmak için baş melek Mikail ile çalış dedi. Burada kova burçları geride bırakmanız gereken, size hizmet etmeyen, fayda sağlamayan durumları, kişileri, olayları lütfen bırakın Eylül ayında. Sizin için çok daha güzel kapılar açılacakmış. Periler, perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor. Bakın sizin spiritüel alanınız da kuvvetli olduğunu söylüyor. Doğa anaya yardım ettiğinizden bahsediyor. Burada biraz daha böyle Eylül ayında e, kova burçları doğaya hizmet edebilirsiniz. Mesela ağaç dikebilirsiniz. İşte parklarda, bahçelerde gezerek e, çiçek dikebilirsiniz. Evinizde çiçek besleyebilirsiniz. Çiçek alabilirsiniz. Ona e, onunla konuşabilirsiniz. Mesela dertleşebilirsiniz. Çiçeğinize her gün bakımını yapabilirsiniz. Topraklanmaya çok fazla gidin kova burçları. Buna ihtiyacınız var. O negatif enerjiyi en azından topraklama şeklinde de atabilirsiniz. Faydalı olabilir sizin için. Bağımlılıklarını iyileştir dedi. Yine bir bağımlılıktan geldi. Bakın siz bağımlılıklarınızı iyileştirmediğiniz için sizi arzularınızdan alıkoyuyor bu bağımlılık enerjisi. Burada da bağımlılıklarınız var olabilir demiştim. Onları bir değerlendirmeye alın kendi adınıza demiştim. Bir durun düşünün dedim. Arzularınızı alıkoyuyor sizi. Bağımlılıklarınız, bu bağımlılıkları iyileştirin. Bırakamadığınız, vazgeçemediğiniz, bir türlü hayatınızdan çıkaramadığınız ne varsa Eylül ayında niyet edin ve bırakın. Geriye de bakmayın kova burçları. Önünüzü açmak istiyorsanız bu şekilde eğer böyle bir hamle yaparsanız çok daha güzele gittiğini göreceksiniz. Peki kova burçlarının eril ve dişil enerjisi ne söylermiş? Eril enerji seni seviyorum diyorsan seviyorumdur dedi. Burada sert bir <laughs> eleştirisel bir şey verdi. Kanat dedi dişil enerji. Kova burcunun eril enerjileri şöyle söylüyor. Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder dedi. Çok fazla üzerine gidiyorsanız eğer Kova burcu e, erillerinin çok fazla üzerine gidiliyorsa, sizin üzerinize de çok fazla geliniyorsa eğer, burada beni eleştirme diyor. Ben bizim için bir yaşam planı oluşturuyorum diyor. Seni seviyorum diyorum diyor ama bana, bana güvenmelisin diyor. Beni eleştirirsen diyor bu benim ilişkimi, güvenimi de zedeler mesajı verdi. Peki dişiller ne söyledi? Kanat. Sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve önyargılarım. Ardında sakladığım aşkını ve ışığı görüyorum. Benimle köklendiğine şükrediyorum diyor. Kova dişilleri çok fazla E, akıllarında ve kalplerinde olan kişi için sen benim kanatlarımsın. Seninle iletişime geçtiğim anda bütün karanlığım dağılıyor ve ben e, seninle beraber köklendiğimi hissediyorum hayatta diye bir mesaj gönderiyor. Kova burçlarının dişilleri de burada. Evet, Kova burcu Eylül ayı yorumlarımız böyleydi, burç yorumlarımız. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.